Son yıllarda kalp cerrahisinde minimal invaziv yöntemler büyük bir ilerleme kaydetti ve hastalar için önemli avantajlar sunmaya başladı. Peki küçük kesi kalp ameliyatının avantajları nelerdir?
Günümüzde küçük kesi, diğer tıbbi adıyla minimal invazif kalp ameliyatlarında her türlü kalp cerrahisi işlemi yapılabiliyor. Burada koroner bypass ameliyatları, kalp kapak ameliyatları veya yine e, aort anevrizma ameliyatları gibi büyük ameliyatlar küçük kesi kalp ameliyatlarıyla yapılabilir. Neden küçük kesi kalp ameliyatlarına böyle bir ilgi var? Neden popüler? Çünkü e, insanlar e, göğüs kemiğinin kesilmesini, uzun kesilerin olmasını istemiyorlar. Daha çabuk toparlanmak istiyor. Bu hepimizin isteği. Her ameliyatta bu var. Safra kesesi ameliyatı da olsak, fıtık ameliyatı da olsak, açık kalp ameliyatı da olsak istiyoruz ki bir an önce toparlanalım, bir an önce ayağa kalkalım, iyileşelim. Biz de e, kalp cerrahları olarak uygun hastalarda daha çabuk toparlanma, daha çabuk iyileşme ve taburculuk açısından minimal invazif kalp ameliyatlarını öneriyoruz.
Küçük kesi kalp ameliyatlarından sonra hastalar geleneksel tedavilere kıyasla daha erken sosyal yaşama dönebiliyorlar.
Küçük kesi kalp ameliyatları sonrasında hastalar e, ortalama dört ile yedi gün içerisinde hastaneden taburcu edilir. Normal yaşantısına tabii ki açık ameliyatlardaki gibi göğüs kemiği iyileşmesi süreci olmadığı için daha erken döneceklerdir. Buradaki süreci belirleyen önemli şey ameliyatın tipi ve yapılan ameliyat sonrasındaki süreç. Burada eğer çok büyük bir ameliyatsa bu, aort anevrizma ameliyatı, kalp kapak ameliyatı gibi belki süreç biraz daha uzayabilir ama standart bir minik kesi ameliyatı sonrasında ortalama iki hafta içerisinde sosyal yaşama dönüş mümkündür. Minik kesi kalp ameliyatları herkese uygulanabilir. Yani her hastaya uygulanabilen ameliyatlardır ama tabii ki burada e, özellikle cerrahların çok iyi tercihte bulunması gerekiyor, seçmesi gerekiyor hastayı. Her hastaya tabii ki uygulamaması gerekiyor. Uygun hastalarda her hastaya uygulanıyor ama genel olarak e, mesleki pratik olarak şunu söyleyebiliriz. yüzde doksanın üzerindeki hastamızda küçük kesi kalp ameliyatları uygulanabilmektedir.